Bir şehidimizin dilinden ifade edilen şu dörtlük belki annelerimize bir parça ferahlık ver. Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yıldır. İşte bu sesleniş sırf annesine evladım gel yoksa hakkımı helal etmem dedirtmemek için konuşmasını kesip telefonu kapatarak şehadete koşan kahramanların cennetten kopup gelen fısıltısıdır.